Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biz Ayşe bebeği yıkayacağız. Merhaba arkadaşlar. Hepinize Ayşe bebeği yıkayacağız.
Evet arkadaşlar, merhabalar.
Sabunumuz var, suyumuz var, ördeğimiz var, kalemimiz var, bir de bebeğimiz var, bir de havlumuz var, bir de balığımız var, bir de yemeklerimiz var, bir de bebeğimiz var, bir de bebeğimiz var.
Evet arkadaşlar, Eylül'ün anlattığı gibi bugün Eylül'le Çağan Ayşe bebeği yıkayacaklar. Küvetimiz var. Eylül'ün dediği gibi çok tatlı bir ördeğimiz var, balığımız var.
Sonra kalemimiz var.
Evet.
Hadi şimdi başlayalım.
Başlayalım.
Şimdi ben
Bekleyelim o zaman. Bir dakika. Önce ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar?
sabun.
Bebeği çıkartmamız gerekiyor.
Aa, tamam.
Ayşe bebek nerede Çağan? Heh, çıkartın bakayım üstünü.
Burada.
Sen de birazcık küvete su doldurabilirsin yavaş yavaş.
Sonra da ben sabun dökeceğim.
Evet. Eylülcüğüm Ayşe bebeğin kıyafetlerini çıkartıyor.
Çıkardım zaten.
Çıkarttın mı hepsini? Tamam. Yeterli Çağan bence. Şimdi artık Ayşe bebeği küvete alın bakalım. Çağancığım bekle oğlum. Onu üstüne dökeceğiz oğlum. Bekle. Hı. Çıkarttın mı? Allah. Bir dakika. Kolunu acıttınız ya Ayşe bebeğin. Allah. Evet. Balıkları da içine koyun. Tamam mıyız?
Sabun.
Bir dakika önce. Bir dakika önce bekleyin. Yavaş yavaş yapacağız. Şimdi Çağancığım onu bana versen o bende kalsın.
Sabunu bir kez önce dökeceğiz mi?
Olur. Önce birazcık Eylül şey, şampuandan alsın. Sonra da sen. Evet, şampuanımızdan birazcık. Yapabildin mi?
Yok.
Biraz sert herhalde. İsterseniz onu ben bir yapayım, olur mu?
Hayır, Eylül yapsın.
Evet, tamam Eylül. Şimdi birazcık da Çağan yapsın.
Uy.
Dikkat et Çağan, gözüne gelmesin Ayşe bebeğin. Tamam, yeter oğlum. Tamam, şampuanımızı alalım. <laughs> Aferin size. Şimdi bir dakika, bir dakika. Bekleyin oğlum. Ben birazcık su doldurdum. Bekleyin birazcık. Heh, şimdi ben size vereceğim. Şöyle yapalım ya da bekleyin. Suyu bu ortamıza alalım. Dizinize dikkat edin.
Şöyle.
Kollarınızı çekin. Evet, Eylül kollarını da çekti. Çağan da çekti. Şimdi birazcık yavaş yavaş bir tane su dök bakalım. Önce Çağan dök bakalım sen suyu. Bakalım köpürecek mi? Eylül dök. Kafasına dökün ama ya suyu. Nasıl yıkayacağız? Of, yavaş, gözüne girdi Ayşe bebeğin ya. Ayşe bebeğin gözüne girdi. Daha yavaş.
Şimdi ben bir şey söyleyeyim mi size?
Dur, burasında bir şey var.
Bir dakika. Çağan sen suyu dök, tamam mı? Eylül de Ayşe bebeğin saçlarını yıkayacak, kafasını. Eylül'cüm aç ellerini. Biraz sana şampuan verelim.
Eylülcüğüm deme, anneciğim de.
Ay, Ay, Ayşe annesi mi o? Kafasına süreceksin Eylül. Bekle Çağan, bir dakika dur. Biraz köpürsün bakalım. Şimdi yavaş yavaş Çağan sen su dök.
Çok mis kokuyor.
Evet çok mis kokuyor. Evet evet dökebilirsin oğlum. Çabuk, Ayşe'nin gözüne giriyor. Çabuk çabuk çabuk. Eylül devam et, gözüne giriyor.
Sanki
Çabuk ol, yıka öyle. Oh çok güzel. Oğlum kafasına dök Ayşe'nin. Eyvah bebeğimiz düştü. Gözüne girdi, şimdi ağlayacak ya. <laughs> Evet dök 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 suyu dök bakalım. Allah, o da size gülüyor. Evet kollarını falan da yıkayabilirsin. Eylül'cüm.
Hadi hadi. Hadi. Hadi yap.
Evet çabuk dök. Bir sürü şampuan oldu gözünde. <laughs> Çabuk ol. Çabuk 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 çabuk. Evet. Temizlendi mi iyice?
Biraz daha
Allah! Eylül Ayşe bebeği iyice temiz yaptı. Her tarafını şampuanladı. Evet devam edin. Evet evet evet.
gözüne dök.
<laughs> Gözüne dökme.
Sonra da yemek yiyecek.
Ya çabuk olun hadi.
Sonra da yatacak.
Evet Ayşe bebek.
Yatacak, kalkacak, abisi gelecek.
Evet. Dök bakalım. Oh. Bitti. Şimdi Eylül. Eylülcüm bekleyelim şimdi. Bakın arkadaşlar. Bebeğimizi yıkadık. Eylülcüm bunun bornozu neredeydi?
Bornozu burada.
Çabuk çabuk üşüyecek. Çabuk. Havluyla kurutalım şöyle.
Ye ye ye.
Evet bir dakika. Ee, Eylülcüm hemen giydirmen gerekiyor. Ellerini kurut istersen.
Yok ben giydiremem. Ben ben giydiremem.
Ben git. Ben git.
Anneme ver.
Öyle mi?
Ben git.
Ben Anne biraz daha düşebilir miyim?
Tamam. Kalsın o. O zaman şöyle yapalım. Elinizi şey yapabilirsiniz, yıkayabilirsiniz.
Biraz daha düşebilir miyim?
Hı hı.
Biraz, biraz daha düşeyim.
Dökebilirsin. Eylül'ün eline dök istersen Çağan birazcık da. Küvetimiz bitti. Küvetimizi yıkadık bebeğimizi. Şimdi de Eylül ellerini yıkıyor. Evet küvetin üstünden aferin.
Hayır oraya dök.
Yok elin üstünde tutsun. Orası köpük ya oğlum.
Hayır üstünde tutmasın.
Hadi. Eline dök. Eylül elini getirsen. Aferin. Heh, tamam. Küvetimizi alalım artık arkadaşlar. Bakın bakın. Ya ben...
Eylül Ayşe bebek hastalanmış mı? Ateşi var. Ay, alo doktor. Musey, doktorun hanım. Müsait misiniz? Ayşe bebek hastan, has, hastalandı da onu götüreceğiz size.
Evet müsaitim Çağan Bey, getirebilirsiniz.
Hmm.
Hoş geldiniz.
Hoş İğnenizi alın bakalım. İğnenizi alın.
Nerede Ayşe bebek?
Burada.
Getirin bana.
Ay bir de ben hastalandım.
Aa, Ayşe bebek. Sen hastalandın mı?
Evet. Bir de ben hastalandım.
Neyin var senin?
Ya ben hastalandım. Ben.
Anlamadım. Senin boğazın mı ağrıyor?
Hı hı.
Evet. Ateşinde var mı?
Nere?
Evet. Tamam o zaman. Hemen seni muayene edelim. Bekle.
Nerede?
Evet. Eylül'cüm sen şöyle yanında dursun, tamam mı?
Ay, doktor sen açsana. Böyle yapayım.
Asacağım. Biraz geriye gider misiniz? Çantamı asacağım çünkü. Heh, tamam. Bir dakika. Şimdi.
Hı? Ben gidiyorum.
Evet. Şimdi bakalım.
Buraya bindim.
Şey yapmamız gerekiyor bebeğe. Evet, bir dakika şimdi.
Bindim gidiyorum. Hı.
Evet. Önce Eylül. Evet, bakalım. Evet, dinliyorum. Ayşe bebek nefes al ver. Öksür Ayşe bebek. Bir daha öksür. Hmm, tamam. Bir de şimdi ayaklarında ağrı var mı Ayşe bebek?
Hayır.
Yine de kontrol edelim. Acıyor mu? Acımıyor mu? Peki tamam. O zaman bir de ateşine bakalım. Getir bakalım, ateşini ölçelim. Boynundan ölçelim.
Kaç olmuş?
Bip bip. Bakalım. Oo, otuz sekiz buçuk olmuş ateşi. O yüzden huzursuz. Anladım.
İğne yap. İğne.
İyi, evet, şimdi bir tane iğne yapmamız gerekiyor annesi.
Koluna mı? Anne, anne ben doktor olabilir miyim?
Evet, ateşin düşmesi lazım. Aç bakalım kolunu. Bacağından yapalım. Ayşe bebek hiç ağlamayacak, ağrımayacak, tamam mı?
Anne ben ben şey olayım.
Merak etme.
Şey olabilir miyim doktor?
Şöyle. Ay tamam.
Ben
Acıma acıma da bir şey olmaz, hadi bakalım. Kaldırabilirsiniz.
ama ben ben doktor ben tamam.
Şimdi bir şey söyleyeceğim size. Ben size bir reçete vereceğim. Bu reçeteyi alın. Eczaneye gidin. Ayşe bebeğin ilaçlarını alın, verin. Akşam hiçbir şey kalmaz.
Mama.
Tamam mı? Hadi bakalım, arabasını alabilirsiniz.
De ben dinleyeyim.
Hı.
Aa, kocaman ateşi varmış.
Evet. Hadi arabasını alın bakalım.
De ben bakayım.
Arabasına... Hah. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay. Bir tane daha bir tane daha video çek.
Bye bye. Görüşürüz.
Bir tane daha video çekersek gene video çekeriz.
Tamam.
Bay bay.
Bye bye. Çağan arkadaşlara bay bay yapalım.
Bay bay.
Ayşe bebek, sen de bay bay yap. Bay bay.
Bay bay.